Dokunma. Yürü. Yürü. Aa. Aa. Lan hep kudurdu lan. Manyak. Bu da horoz dövüyor ya. Sen niye horoz dövüyorsun lan? Hadi öteki dövüyordu. Muzur. Dur. Şunu bir garalım dur. Bir garalım dur. Şekerli çay verdim size bak. Oha! Lan hep mi gideceksiniz ya? Lan ilaç ver ver, bıktım sizden la. Ah yavrum, Allah'ım şifa ver ya Rabbim. Hayvanlarım geldi geleli hastalığı iyileşmedi. Hı. Heh, geliyor muzur. Geliyor muzur. Gel. Gel benim yavrum. Gel oğlum benim. Aslan oğlum benim. Gel. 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 Pıslama gel. Sen de iyi gel. Gel pıslama gel. Gel kızım sen de gel. Pamuk kızım benim gel.
Anam. Anam. Anam anam anam. Anam. Anam sen şunlara bak hele. Güzel yavrularım benim. Gelin gelin. Hadi. Gel. Ye benim oğlum benim. Enerji depolu. Enerji depolu oğlum. Kızım gel sen de gel. Gel kızım. Minnoş kızım benim gel. Güzel kızım. Güzel kızım. Gel sen de ye gel. Güzel kızım benim. Sen niye yumurta yapmıyorsun halen? Sen ne var bir işler de yumurta işleri ama bakalım hayırlısı, götün de büyümüş zaten. Var bir şey var sende. Bir şeyler var. Yumurta var yani içerisinde de. Bu kızım daha yumurta yapmadı. Artık tavuklardan bit mi geldi yuvalara? Hı, geldi benim kızım. Benim tatlı kızım geldi. Ye benim kızım. Sen de şerbetli şerbetli yiyin. Tatlı tatlı yiyin hadi. Daha şu horoza bari hastalık bulaşmasa ya. Tertemiz geldi. Hiç kırıklamaya da inşallah da olmaz. Üşüyor hayvanlar ya. İnşallah şuradaki horozum hasta olmaz. Bu horoz hasta. Hep tavuklardan geldi arkadaşlar ya. Hele bir tanesi iyice zayıflamış. Muhtemelen bit var. İlaç da veriyorum. Ama bitlerden de kurtulamadım. Havalar soğuk diye yıkayamıyoruz da. Sadece damlama mamlama yapıyorum enselerine, sırtına falan. İnşallah yaza kadar yaşarlar. Güzelce bir yıkayacağım bunları zaten. İlaçlama yaptım ama e, maalesef fayda etmedi gibi. Tamam tamam. Tamam tamam tamam, sakin olun tamam. Maalesef fayda yapmadı galiba. Çünkü fayda yapsa da buraları da ilaçlıyorum ama e, bitler bokun arasında bile yaşıyormuş. Tavuk dışkılarının aralarında. O yüzden her yeri ilaçladım ancak ölmeyenler illaki oluyor. Yine çoğalıyorlar tabii. O horozum da üşümüş. Şuna bakın ya, yatıyor orada betonun üzerine doğru. Yavrum benim ya. Bak. Betona yatma yavrum. İnşallah hasta değildir. Ama hiç fırk fırk etmiyor. İyice büzülmüş ama hayvan. Ya onların aralarında da hasta olmama gibi lüks yok ki arkadaş. Hepsi de hasta ya. Şuna baksana ya. Hayvanlar bir türlü iyileşmiyor ya. İlacı da pahalı arkadaş. yüz lira ilaca para veriyoruz ya. Bu veterinerler de var ya. Soyguncu ya. Niye tarım bir hayvanlar için falan bir şey yapmıyor? Ben anlamadım ki ya. Uyguna fiyat, uygun fiyatlandırmıyor ilaçları falan. Ve veterinerlere vermişler millet eline. Aa, veterinerler de sömürüyor milleti ya.
Belki de vardır tarımda falan böyle bir, bir şey, biz bilmiyoruz. Ancak veterinerlere sorduğumuz zaman da hiç öyle bir şey yok diyorlar. Artık onlar mı yalan söylüyor? Biz mi bilmiyoruz? Hayırlısı bakalım artık. Ne ne? Ne? Muzur. Tam muzursun tam. He. He. Ne oldu? Kafaya bak kafaya. Kafaya bak kafaya. He. He. Anam kuşlar da yemek. Onlara da yemek atayım ben ya. Kuşlarımız da orada bakın arkadaşlar. Oraya da yemek at vereyim hayvanlara. Dur. Dur papatyam kaçma dur. Lan sen ne dokunuyorsun horoza? Vallahi döverim seni ha. Huzur soyu. Git oradan. Horoz düşmanı ya. Yürü. Kuşlara yemek atacağım. Çekin. Çekin. Sizin değil la, kuşların ola. Başka nereye atayım? Şuradaki karaltıya atayım bir de. Şuraya doğru şuradaki boşluğu şöyle. Heh, tavuklar yesin. Pardon, kuşlar yesinler. Yavrum, peşimde dolanmayı bırakıp da gider misin? Peşimde dolanıyorsun öyle. O sizin değil lan. O sizin değil. Gidin oradan. Hadi içeri. Yürü. Kuşların onlar. Yürü. Dur sizi. Kuşların onlar.